Çok küçük ya. Üzüldüm. Küçücük. Baksana Molly. Bende ne kadar büyük var. Ne var? Vay canına. Aynen öyle. Baksanıza <laughs> bu ne böyle cidden mi küçücük bir şey. <laughs> Çok komiksin. Hiç de komik değil. Neyse bence bu da lezzetli olacak. Çok iyi. Hadi hadi çok komiksin. Buna baksana küçücük. <laughs> Ay ne kadar tatlısın. Hadi bırak oynayayım ben de. Yeter dedim. Yeter. Aa, tamam tamam bırak. Ah, delirmiş ya. Ah parmağım. Aa, lollipopum gel buraya. Ne kadar lezzetlisin. Ama dişlerimi kıracağım. Of ya. Biliyorum onu kıracağım. İşte böyle. Paramparça olacak. Tamamdır. Şimdi ise yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Nefis. Pekala. Ben bitirdim. Hadi başla. Aa, pekala onunla ne yapacağım? Çekiç mi? Hayır, ihtiyacım yok. Balyoz tam gereken. Al bakalım. Sana ne kadar çaba sarf etmem gerekiyor ya. Ah, kocaman. Hadi paramparça ol. Biraz daha kaldı ve son darbe. Oh, yoruldum. Şimdi yiyebiliriz kızlar, hadi. Nefis. Çok lezzetli bir lollipop. Aynen öyle, çok iyi. Ah, ne kadar sevimli bir balık. Baksanıza. Aa, vay be. Gerçekten kocaman köpek balığım var. Aynen öyle. Aman tanrım. Baksanıza çok eğlenceli görünüyor. Benim kocaman köpek balığım var. Kızlar ilk ben başlıyorum. Hadi tamam. Şimdi tadına bakacağım. Lezzetli. Leziz ama yeterli değildi. Peki sen başla. Aynen öyle. Peki onu nasıl ısıracağım? Bu ne böyle? Hiç ısıramıyorum. Seninle ne yapmalıyım? Olmuyor.
Bana yardım eder misin? Onu yırtalım. Hadi çek. Tamamdır, biraz daha. Aa! Aman tanrım, umarım iyidir. Ama kuyruğu bana kaldı. Ne kadar da lezzetli oldu. Ay. Aa, kafam, bu ne böyle? Ah, bu benim mi şimdi? Aa, ne var? Aslında o benim. Onu buraya ver. Sen kendinkini yedin artık. Of ya. Hadi sen de başla. Tamamdır. Evet gerçekten çok sert. Ama şimdi ben onu paramparça yapacağım. Hadi başlayalım. Ne kadar korkunç. Ben süper bir ninjayım. Ve keskin baltalarım var. Onu parçalara ayırıyor. İşte şimdi mükemmel oldu. Baksanıza ne kadar tatlı dilimler. Şimdi ise tüm parçaları direkt ağzıma gönderiyorum. Gerçek bir ninja gibi davranıyorum. Hadi yakalayalım. Ha? İlk tanesi yakalandı. Şimdi hepsini yakalayacağım. Vay canına, ne kadar akıllıca oldu. Aferin. Teşekkürler kızlar. Ben harikayım. Küçük ama çok acı. Oh, orada daha fazlası var. Bu ne böyle? Acı mı? Olamaz. Evet, ben gerçekten bunu yemeli miyim? Bu çok fazla ama korkuyorum. Ah Chloe, önce sen başla. Ben mi? Hayır ama istemiyorum. Aman tanrım, bunu nasıl yiyeceğim? Aa, bu çok acı. Hissediyorum. Ah, berbattı kızlar. Şimdi sen. Hayır ama istemiyorum. Bekle. Yangından korunmalıyım. Hadi. Aynen öyle. Doğru bir seçim. Bunu yemeye hazırım. Tamam. Deneyelim.
Aa, felaket. Ne kadar acı bir şey. Aa, su gerekiyor. Aa, teşekkürler. Böylesi daha iyi. Şimdi senin sıran. Hadi bakalım. Tamamdır. Ben başlıyorum. Ben güçlüyüm. Aa, Chloe, bu kadar önceden mi? Yapma. Aa, ne var? Yani tamam. Pekala, hadi devam edelim. Hadi dur. Yapma şunu dedim. Önceden gerek yok, tamam mı? Bekliyorum, tamam. Aslında lezzetliymiş. Ama acıyı hissetmeye başlıyorum. Ah, ve çok yoruldum. Aman tanrım, başlıyor. Yanacağım, su gerekiyor. Pekala, bekliyorum. Hayır, bekleme artık, suya ihtiyacım var. Aa! <laughs> Ejderha resmen nasıl da yanıyor. Belki yardım etmeliyiz. Ya daha erken. Yanıyorum gerçekten. Aa, bitti mi? Ama şimdi geç oldu. Yardım etmekten her zaman mutluluk duyarız. Aferin aferin. Çok iyisin. Gerçekten herkesi kurtardım. Aa, bu çok küçük ama. Görünüşe göre ben bir şey yapamam bununla. Vay be. Baksanıza, bu çok güzel değil mi? Ne? Bende dev bir sakız var ve hepsi benim. Chloe, hadi sen başla. Ye artık bu küçücük minicik sakızı. Peki ya gülmeyin. Küçük ama lezzetli eminim. Hadi onu çıkaralım oradan. Aa, çok tatlı bir şeye baksanıza. Çiğniyorum. Baksanıza şimdi baloncuk çıkacak. Şişirdim. Gördünüz mü? Aa, baloncuk mu? Göremiyorum. Ah, bekle bir saniye. Al, büyüteçten bak. Aa, gördüm şimdi. <laughs> Büyüteçle küçücük bir şey ya. <laughs> Çok komikti. Tamam neyse. Şimdi ben sana baloncuk neymiş göstereceğim. Leziz şey. Hadi çiğneyelim. Ve işte baloncuk şişiriyorum. Bak, işte bu baloncuk, öğren. Aa, evet, kocamanmış. Ne var Diana? İkiniz de bakın. Ne yapacağımı şimdi? Vay canına, ne kadar kocaman bir sakız. Evet, onu ısıracağım böyle. Çok çok lezzetli ve bir sürü.
Ah leziz, çok yumuşak bir sakız. Baksanıza. Ah, bunu sonsuza kadar yiyebilirim. Çok tatlı ve çok eğlenceli. Ve şimdi onu böyle saracağım. Ve sarma şeklinde yiyeceğim. Çok eğlenceli bence. İnanılmaz bir şeydi. Ve son parçayı yedikten sonra tabii ki baloncuğu şişirebiliriz. Baksanıza şuna. Oo, çok büyük bir balon. Bu güvenli değil. Çocuklar ne denemek istersiniz? Bunlar hiç iyi değil. Bence bu tam gereken, ne dersiniz? İşte biz bu çikolatayı istiyoruz. Dubai'den geldi.
Bana da bunu verin. İşte gördünüz. Wendy'nin seçimi çok iyi. Hadi bakalım.
Jace, ne yapacağız? Kaseye başlamalıyız. Haklısın Danny ve çok fazla çikolata ihtiyacımız var. Bir sürü lezzetli sütlü çikolatamız var. Onları çıkar ve bir kaseye koy. Daha fazla gerekiyordu.
Bundan sonra ne yapacaksın?
Çok basit. Ben çikolatayı eriteceğim. Danny hadi.
Hayır, bu iyi olmayacak. Ateş püskürtücüyü kullanalım. Böyle daha hızlı olacak. Ateş gösterimize başlayalım.
Bu kadarını güneş gözlüğü takmak gerekir. Danny, bu harika bir fikirdi. Çikolatanın çoktan erimiş olması lazım. Hemen görmek istiyorum.
İşte burada Jace. Şimdi göreceksin. Harika oldu.
Aynen öyle. Şimdi ise kalıbımız lazım. Çikolatayı içine dökeceğiz. Danny bana yardım et. Harika.
Şimdi ise çikolatayı spreyle donduracağız. Ateşli çılgınınız bitti mi? Oh, harika. Aşçılarımızın neler yaptığına yakından bakalım. Deneyeceğiz. Neler yaptığınızı gösterin. Bunu unutmadınız değil mi? Harika çikolataya ihtiyacımız var.
Benim bir fikrim var. Ekşi şekerler ekleyeceğiz. Hayır, ekşi şeker olmaz.
Vay be, jüri buna karşı ne düşünüyorsunuz?
O zaman peynirli sos.
Evet, ben çok seviyorum. Hadi.
Steve, bizi unutma, tamam mı? Hayır.
Tamamdır, buldum. Çikolata ezmesine ne dersiniz? Oh evet, tam gereken bize uyar. Vay be, jüri üyelerinin kalbini eritebildiniz. Çabuk hazırlayın. Jace, çikolatalı pudingi çikolataya dökelim. Sen de bunu kontrol et.
Süper. Üzerine çikolata dökmemiz gerekiyor ve çok iştah açıcı görünüyor. Hadi şimdi donduralım.
Bakalım neler olacak. Harika görünüyor ama henüz çikolata gibi görünmüyor. Çünkü henüz çikolata yok. Sen kremayı sık, ben de çikolatayı yapıştıracağım. Harika. Çok güzel bir takım çalışması oldu Jess. Jess ve Danny çikolatalarını çoktan bitirdiler. Hadi sonuca bakalım. Ama bunu biz değil, jüri değerlendirecek. Bakalım jüri nasıl sevecek çikolatayı. Oo, çok lezzetli görünüyor. Bir ısırık acıttı. Wendy, ne oldu?
Joe ve Steve, bu taşı kaldırmanız gerekiyor. Hadi. Ben de hazırlayacağım. Harika. Şimdi indirdiniz.
Vay be, lezzetli görünüyor. Hadi deneyelim. Nefis. Ben beğendim.
Tamamdır, deneyelim. Küçük bir dilim. Nefis. Joe, sana nasıl oldu?
O tabii Bayan Wendy. Çok iştah açıcı görünüyor. Tadı nasıl? Fena değil.
Sevecek mi acaba?
Çok lezzetli, başardınız. Vay canına, Jess ve Danny jüriden 3 beğeni aldı. Bravo, tebrikler. Yaşasın, kazandık. Beğeniler bize geldi.
Çok mutluyum, çok güzel.
Ama bu daha başlangıç. Bir sonraki tur bizi bekliyor. Hadi izleyelim.
Bu sefer ne seçeceğiz arkadaşlar? Bu hoşuma gitmedi. İğrenç, çok basit.
Oo, bu benim çocuklar. Bir hamburger hazırlayın. Hamburger istiyorum. Burger mi? İyi bir seçim Steve. Jess ve Danny, bu sizin yeni sınavınız. Bakalım aşçılarımız ne yapacak?
Aa, merhaba, Danny, nereden başlayacağız? Evet, çörek.
Hayır Jess, bu berbat bir fikir. Daha büyük bir çörek lazım. Aman tanrım, o çöreği gördünüz mü? Kocaman. Jüri ne dersiniz? Çok cesur bir hareket. Kesinlikle onaylıyorum.
Vay be, eğer en iyi yemek eleştirmeni onaylıyorsa hepimiz onaylıyoruz. Gerçekten mi? Süper.
Jess, bunu yapabiliriz. Katana becerilerime ve katanaya ihtiyacım var. Onunla bu çöreği ikiye böleceğim. Jess, dikkat et. Tek vuruşta bir çöreği ikiye böleceğim.
Vay canına, değil mi? Bu harikaydı. Nasıldı?
Bu da benim onayladığım bir numara. Profesyonelce. Harika, yemek yapmaya devam ederim.
Evet, ketçap kullanacağız. Alt ekmeğin üzerine biraz sıkalım.
İyice sıktıktan sonra biraz hardal ekleyelim. Mükemmel oldu. Şimdi ise marul koyacağım. Bolca marul ekleyelim. Deni, hamburger köftesi nasıl?
Her şey kontrol altında. Izgaraya koymaya hazır. Kızarmış bile. Şimdi ise çıkaralım ve burgerin üzerine koyalım.
Evet, şimdi ise peynir ekleyelim ve birazcık domates koyacağım. Yine hardal gerekecek. Nerede sosumuz? İyice sıkalım. Üzerine de ketçap ekleyeceğim. Aa, nerede? Tamamdır, iyice sıkalım.
Çok güzel. Hamburgerin çok iştah açıcı. Aa, hayır Jess. Çilekli sos döktün. Burgerle çilek sosu mu döktünüz? Jüriye soralım.
Olamaz.
Bu kabul edilemez. Hamburgerin yanında tatlı yemek. Ben bunu onaylamıyorum.
Özür dilerim Deni. Çok kaptırdım kendimi. Sem, neler oluyor? Tamam, elimizdekiyle devam edelim.
Ben buradayım dostlarım. Mikrofonum nerede? Jess ve Danny burgerleri hazırladı. Jüri ne diyecek bakalım. Steve.
Dokunma. Burgerleri kesmemiz gerekiyor. Herkes denemeli. Hazır, alabilirsin.
Oh, teşekkür ederim. Hadi deneyelim. Çok lezzetli.
Bunu kastetmemiştim. Tamam, deneyelim. İlginç görünüyor. Çok ilginç bir tadı var. Bu farklı bir şey ve çok lezzetli. Çilek sosu hiçbir şey bozmamış.
Buna inanmıyorum. Ah, bir şans vereceğim onlara. Birazcık deneyelim. Bu kadarı bile benim için yeterli. Oh, çok korkunç, ne diyecek? Arkadaşlar merak etmeyin Bay Joe. Burgeriniz nasıl? Çok güzel. Bu inanılmaz bir kombinasyondu. Çok sevindim, beğendim. Vay be, üçlü beğeni harika. Jess ve Danny yine kazandı. Tebrikler.
Oley, başardık Deni.
Ben soyunma odasına gideceğim arkadaşlar. Hala burada mısınız? Yemek programımız sona erdi. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.